Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu üniversiteye yeniden gidecek olsaydım neleri farklı yapardım veya neler yapardım. Yani biraz bunun üzerine konuşmak istiyorum aslında. Çünkü aramızda üniversiteye yeni gidecek arkadaşlarımız var. Bu video onlar için faydalı olur diye düşünüyorum. Üniversite hayatım boyunca edindiğim tecrübelerden ve yaptığım hatalardan biraz bahsedeceğim. Neleri yapmasaydım daha iyi olurdu veya neleri yapsaydım çok daha iyi olurdu gibi. Bunlardan biraz bahsedeceğim. Şimdi videoya geçelim. İlk başta videoyu ikiye ayıracağız. Bir sosyal yönden, bir de akademik yönden. İlk başta sosyal, arkadaşlık ilişkileri, kültürel yaşam, kulüpler falan, neler yapabiliriz, ekstra neler yapmalıyız veya neler yaparsak daha iyi olur gibi bunlardan bahsedeceğim. Sonraki bölüm ise akademik yönden olacak. Akademik yönden dedim, dersler olacak, sınavlar olacak veya akademik kariyer üzerine konuşacağız. Erasmus hakkında falan bunlar hakkında biraz konuşacağız. Neyse, birinci kısımla başlayalım. Şimdi üniversiteye ilk gittiğinizde biraz yabancılık çekeceksiniz. Çünkü çok normal. Arkadaşınız yok, kimse yok, herkes yabancı falan ve çok kalabalık bir üniversite hayatı oluyor genelde. Zaten üniversitelerde genelde 10 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin, bazen de 50 bin kişilik kampüsler oluyor. Yani bu kampüsler içerisinde bir sürü insan göreceksiniz ve hepsi sizin tanımadığınız insanlar olacak. Veya yurtta kalıyorsanız yurttaki arkadaşlarınızı tanımadığınız insanlar olacak. İlk başlarda arkadaşlık ilişkileriniz olmadığından dolayı birazcık çekineceksiniz veya birazcık boşluğa düşeceksiniz. Şimdi ilk gün gittiğinizde arkadaşlarınızdan ve ailenizden uzaklaştığınız için karmaşık bir hisse kapılıyorsunuz. Bu karmaşık his genelde geçiyor ama çabuk çabuk geçmiyor. Genelde ilk bir ay içinde tam olarak geçmiyor ama bir aydan sonra yavaş yavaş alıştığınızdan dolayı artık geçmeye başlıyor bu. Bu karmaşık his biraz özlem içeriyor. Yani arkadaşlarınızı özlüyorsunuz, ortamınızı özlüyorsunuz. Yani biraz çekingenlik içeriyor. Yani birazcık da üzüntü içerebiliyor. Bundan dolayı o karmaşık hissi atlatmak size kalmış bir şey. Bunu atlatmazsanız çok sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Yurda ilk gittiğimde arkadaşlarımla tanıştım falan. Sonra birkaç gün geçti. Bir baktım bir arkadaşım çok fazla ailesini özlüyor, arkadaşlarını özlüyor, çevresini özlüyor. Yani birazcık da şehirden sıkılmış bir durumda. Çünkü küçük bir şehirdeydik o zaman. Yani birazcık da şehrini özlüyor. Diyor ki ya burada ben yapamayacağım, edemeyeceğim falan diyor. Yani gerçekten çok sıkıntı yaşadı bir ay boyunca. Bir ay boyunca bu sıkıntıyı yaşadıktan sonra bir karar aldı ve dedi ki ben üniversiteyi bırakacağım. Siz böyle olmak istemiyorsanız bu karmaşık hissin üstesinden gelmeniz gerekiyor. Bu histen çok çabuk kurtulabilirsiniz aslında. Birazcık daha şey düşünmeniz gerekiyor. Mantıklı düşünmeniz gerekiyor. Duygularınızı birazcık burada bastırmanız gerekiyor. Çünkü şöyle düşünün, o karmaşık his sizi sürükleyecek, belki de okulu bıraktıracak size veya aile özlemi, arkadaşlık özlemi derken bir bakacaksınız sizin istediğiniz hedefler doğrultusunda ilerleyemeyeceksiniz veya etrafınızdaki güzellikleri göremeyeceksiniz. Güzel anları yaşayamayacaksınız. Çok güzel anılar biriktirecekken bunu daha kötüye, felakete uğratmış olacaksınız. Bunun olmasını istemiyorsanız ilk ay şöyle düşünün. Deyin ki bizim hedeflerimiz var. Buraya okumaya geldik. Gerektiğinde gezeceğiz, gerektiğinde kültürleneceğiz, gerektiğinde evimize döneceğiz, gerektiğinde derslerimize çalışıp hedeflerimize ulaşmaya çalışacağız. Böyle deyin kendi kendinize. Sonuçta güzel bir süreç aslında üniversite hayatı. Belki de bu üniversite hayatı ileride sizin en çok özleyeceğiniz günleri içeren bir şey olacak. Bunun olmasını istiyorsanız güzel anılar biriktirin, anı yaşamaya bakın. Sonuçta 4 yıl sonra üniversite bitecek. Yani bu 4 yıl boyunca bu üniversiteyi okumazsanız, yani bırakırsanız ilk başlarda 4 yıl sonra bunun pişmanlığını yaşayacaksınız.
Veya diyeceksiniz ki benim hedeflerim vardı, umutlarım vardı ama bir karmaşık his yüzünden bunu bırakmak zorunda kaldım falan diyeceksiniz. Belki de o kadar anlatacağınız üniversite anınızın olmasını sağlayacak bir şey varken bunu elinizle ters tepeceksiniz. Bunun olmasını istemiyorsanız gerçekten ilk başlarda biraz mantıklı düşünün ve deyin ki ben buraya gezmeye, eğlenmeye, hedeflerim için belki de ders çalışmaya, belki de hedeflerim uğruna farklı şeylerle ilgilenmeye geldim. Bunu deyin, kendinize bunu hatırlatın. Her türlü bu durumdan kurtulacaksınızdır. Zaten birazcık rahat olun abi. Zaten üniversite hayatı yani en fazla ne olabilir ki yani? Biraz ailenizden uzak dursanız ne olacak? Sonuçta hayatınız boyunca ailenizle birlikte olmayacaksınız ki. Yani şimdiden bunları edinmek daha güzel olabilir. O yüzden birazcık relax, birazcık rahat olun. Şimdi ikinci konumuz herkese güvenmeyin. Yani her arkadaşınıza, her edindiğiniz arkadaşlara güvenmeyin. Her şeyinizi herkesle paylaşmayın. Sizin kendinize ait sırlarınız, kendinize ait özel olan şeyleri herkese anlatmayın. Çünkü o insanlar sonradan bu özel olan şeyleri arkadaşlarınıza dağıtmakla sizi kazıklayabiliyor. Veya sizin bu özel olarak nitelendirdiğiniz şeyler onlar için sıradan olabiliyor. Onlar aralarında eğlenmek için sizin o özel olarak nitelendirdiğiniz şeyleri sizin karşınızda sunabiliyor. Veya onlar hakkında dalga geçebiliyorlar. Yani bunun olmasını istemiyorsanız bu özel olan şeyler size kalsın. Çok aşırı güvendiğiniz biri olursa, diyelim ki aşırı güveniyorsun, aşırı güveniyorsun, tam artık kardeş gibi dediğiniz belki olabilir. Yoksa anlatmanızı önermem. Yoksa böyle aşırı samimi olmanızı kimseyle önermem. Tabii samimiyet kurun, arkadaşlıklar kurun ama her zaman bir sınırı olsun. Arkadaşlık edinme konusuna gelecek olursak, yani ilk ayda genelde arkadaşlıklarınızı kurmanız gerekiyor. Çünkü bir ay sonra bakıyorsunuz ki herkes gruplaşmış durumda. Yani bu gruplaşmanın içinde olmanız gerekiyor. Çünkü o gruplardan birinden olmazsanız genelde yalnız kalıyorsunuz. Yalnız kalmak istemezsiniz. Yani birazcık sıkılmamak için ve üniversite hayatını yaşamak istiyorsanız bir arkadaşlık ortamınızın olması gerekiyor. Zaten şöyle bir şey var. İlk başta tanıştığınız insanlar genelde sizin ileriki arkadaşlıklarınızın aracılığı oluyor. Yani genelde onlar sizi birileriyle tanıştırıyor ve siz diğerlerine daha çok güveniyorsunuz. Onlar aradan çekiliyor. Genelde böyle bir şey oluyor. Yani üniversite hayatı boyunca böyle şeyler yaşadım ve böyle şeylerin olduğuna da inanıyorum. Yani çoğu kişi de aynı fikirdedir büyük ihtimalle benimle. Genelde ilk başta tanıştığınız insanlar sizi başkalarıyla tanıştırır ve sonradan tanıştığınız insanlara daha çok güvenebiliyorsunuz veya sizinle kafa yapısı olarak daha çok uyuyorlar. Siz de onlarla takılmaya devam ediyorsunuz. O diğerleri sadece aracı oluyor. Yani bu aracılığı bile oluşturmak gerekiyor aslında. Çünkü bir arkadaşlık ortamımızın olması gerekiyor. Ama bu arkadaşlıkların arasında belli sınırlar olması gerekiyor. Bir saygı olması gerekiyor. Özellikle saygı kesinlikle olması gerekiyor. Bir şey yapınca sizi düşünmeden, etmeden alay edip sizi alay konusu edecek veya kazıklayacak insanlarla takılmamanız gerekiyor. Bunu nasıl sağlayabilirsiniz? Size saygı duyması gerekiyor. Yani sizi önemli biri olarak görmesi gerekiyor arkadaşlarınızın. O yüzden birazcık sınırları korumanız gerekiyor. Bir de aşırı samimi olmayın. Aşırı aşırı samimi olursanız sizi kazıklarlar. Çünkü iyi oldukça insanlar size daha çok kötü davranır. Bu bir gerçek. Bunu hep yaşadım. Hala da yaşamaya devam ediyorum. O yüzden herkese iyi davranmayın. Herkes sizin gibi değil. Herkesi kendiniz gibi görmeyin. Herkesi lisedeki arkadaşlıklarınız gibi görmeyin. Çünkü lise çok farklıydı, üniversite çok farklı. Üniversitede menfaat ilişkileri daha çok. Üniversitede genelde sizi kullanmak için size arkadaş oluyorlar. Mesela notların iyidir. O yüzden seninle arkadaş oldular. Veya çok fazla ortam yapıyorsundur. O yüzden seninle arkadaş oldular. Yani genelde bu yüzden oluyorlar. Ama doğru dürüst arkadaşlıklar da tabii ki de oluyor.
İlla menfaat üzerine olmadan da arkadaşlıklar kurabiliyorsunuz. Zaten öyle arkadaşlıklara ihtiyacımız var. Doğru dürüst arkadaşlıklar edindikten sonra zaten üniversite hayatı çok güzel geçiyor. Zaten üniversiteyi yapan ortamdır. Yani arkadaş ortamınızdır. Genelde o ortam oluştu mu o üniversiteyi seversiniz. Eğer üniversiteniz çok iyi bir konumda değilse bile arkadaşlık ortamınız iyiyse o üniversite hayatınız iyi geçecektir demektir. Bundan dolayı arkadaşlık ortamı önemli ve belli sınırlar koymayı unutmayın. Siz herkese iyi davranmayın, herkesi kendiniz gibi görmeyin. Şimdi başka bir şey deyince, üniversite hayatı boyunca öğrenciler genelde sadece üniversiteyle ilgilenir ve gezip tozup eğlenirler. Yani gezip tozup eğlenip yanında bir şey yaptıkları olmuyor genelde. Bu da sizin iş hayatınıza negatif olarak yansıyor. Çünkü sadece gezip eğlenmişsin ve derslere bakmışsın. Sadece derslerle eğitilmişsin. Ekstra bir şeyin yok veya mutlu olabileceğin ekstra bir şeyin yok. Böyle bir şey olunca üniversite hayatınız ne kadar iyi geçse de sonradan bunun pişmanlığını yaşıyorsunuz. Bunun pişmanlığını yaşamak istemiyorsanız üniversite boyunca kendinize bir hobi edinin. Gerçekten çok sevdiğiniz bir şey olsun. Mesela yazılım olabilir, spor olabilir, ne bileyim kulüplere katılabilirsiniz veya İngilizce çalışabilirsiniz, İngilizce kulüplerine katılabilirsiniz. Bunun gibi bir sürü fırsat var aslında. Bu fırsatlardan birini değerlendirip kendinize bir hobi edinip o hobi üzerine bir şeyler yapmanız gerekiyor. Çünkü mesela üniversite dersleri ve üniversite arkadaşlıkları dışında ekstra olarak hobi edindiğiniz şeyden veya katıldığınız bir kulüpten ekstra farklı bir arkadaşlıklarınız olur. Bu da güzel bir network sağlar. İleride de size faydası dokunabilecek bir şey aslında. Ve mutlu olursunuz. Yani mutlu olduğunuz bir iş yaptığınız için belki de üniversiteyi kazanırken o bölümü severek veya isteyerek yazmamışsınızdır. Ama ekstra olarak bunun yanında bir şeyler yaparsanız, sizi mutlu edebilecek bir şeyler yaparsanız bu sizi hem mutlu edecektir hem de üniversite derslerinde veya üniversite hayatında sizi daha mutlu ve başarılı biri yapacaktır. Çünkü farklı bir şeylerle ilgilenince bu sefer full focus bir şeyle ilgilenmediğin için 2-3 şeyi birlikte götürmeye çalıştığın için birazcık daha planlı düzenli oluyorsun genelde ve birazcık daha diğer şeylerde başarılı olabiliyorsun. Çünkü değer verdiğin sadece bir şey olmuyor. Sadece okul olmuyor, ders olmuyor. Ekstra olarak hobine de değer vermiş oluyorsun ve mutlu oluyorsun. Yani en önemli noktası da bence bu. Mutlu olmak. Yani sizi mutlu edebilecek, sizin içinize gelerek yaptığınız bir şeyin olması bence çok gurur verir ve insanı mutlu eder diye düşünüyorum. Üniversiteye ilk gittiğinizde gruplar kuruluyor, WhatsApp grupları kuruluyor. Yani bu gruplara katılmanız gerekiyor. Çünkü hem duyurular oluyor, hem sosyal aktivite olarak bir şeyler yapıyorlar, size katılabiliyorsunuz. Hem ekstra olarak bilgi edinmek için de işe yarar bir yer. Ve zaten ileride mesela hoca ödev verir, ödev verir. Siz e-maillerinizi diyelim ki kontrol etmiyorsunuz veya farklı bir şekilde derse gitmiyorsunuz. Gitmediğiniz dersle ilgili falan bir şeyler sorunca da size cevap veriyorlar genelde. Tabii ileride bu birazcık cevap vermeme durumuna düşüyor ama yine de size yardımcı olur gruplar. Şimdi önemli bir uyarım daha olacak. Hocalara ters düşmeyin. Yani hocalara ters düşerseniz çok sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hocalara çok samimi de olmayın. Aşırı samimiyet de iyi değil. Ama orta bir samimiyet kurabilirseniz, arada soru falan sorarsanız hoca sizi tanır. Böyle olursa güzel bir şey olur. Çünkü sizi tanıdığı için sizi tanıyarak notlarınızı verecektir. Genelde hocalar bu inisiyatife sahip oluyor. Sınavları okurken de ekstra gözüne batan öğrenci olursa onlar da kötü davranabiliyorlar. Bundan dolayı siz hocalarınıza iyi davranın. Hocaların gözüne batmayın. Yani boş sorular sormayın mesela. Çok boş sorular sormayın. Konuyla alakasız sorular sormayın. Öyle yapınca genelde hocanın gözüne batabiliyorsunuz. Derse çok fazla geç gelmeyin. Geç gelince bazen hocanın gözüne batabiliyorsunuz. Bir diğer konu olan menfaat. Yani üniversitede şöyle insanlar var. Aşırı çıkarlarını koruyan, her şeyi menfaat için yapan insanlar var. Bundan dolayı size yaklaşacak olan insanlar olacaktır.
Menfaat için her şeyi yapacak olan insanlar olacaktır. Bu yüzden hayır demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Hayır. Abi gerçekten hayır demeyi öğrenin. Gerektiğinde bazı kişiler sizi bir yere çağırıyorsa hayır deyin. Mesela vizeniz varsa abi gidip dersini çalışacaksın. Hiç normalde çalışmamışsın veya düzenli çalışan birisin. Her gün her gün sizi bir yere çağırıyorlarsa gitmeyin. Ara sıra gidin. Ara sıra gidebilirsiniz ama her gün de gitmeyin. Bazı şeylere hayır demeyi öğrenin. Mesela bazıları not ister sizden. Abi hayır demeyi öğren. Adam da gidip derste notunu alsaydı veya dersini çalışsaydı sen o kadar emek vermişsin sonuçta. O emeğini hemen senden diyor ki abi arkadaşız, not verebilir misin falan, bu şekilde istiyorlar. Çıkarları olduğu için bunu yapıyorlar. Ya zaten çıkarları olacağını bildikleri için sizinle arkadaş olmuş olan kişiler oluyor bunlar genelde. Öyle kişilerle karşılaşınca hayır demeyi öğrenin. Zaten bir iki kere hayır dediğinizde göreceksiniz onların gerçek yüzünü. Onların gerçek yüzünü öğrenmek için ve kendinizi ezdirmemek istiyorsanız hayır demeyi öğrenin. Hayır. Bu kadar basit. Şimdi bir diğer konu olan sağlık. Abi üniversitede kimse yok yanınızda. Anneniz yok, babanız yok, kardeşiniz yok veya sizinle ilgilenecek bir akrabanız yok. Tek başınasınız. Yani tek başına olduğunuzdan dolayı siz sağlığınıza genelde dikkat etmeyeceksiniz. Biraz dikkat edin. Beslenme de birazcık kötü oluyor. Çünkü yurtta o kadar iyi yemekler çıkmıyor. Arada aç kalabiliyorsunuz. Arada eksik besin alabiliyorsunuz veya kötü besinler yiyebiliyorsunuz. Yeterli miktarda protein alamayabiliyorsunuz. Bundan dolayı büyük hastalıklar ortaya çıkabilir. Böyle hastalıkların ortaya çıkmasını istemiyorsanız birazcık sağlıklı beslenin. Yani gerekirse ekstra olarak dışarıdan bir şeyler yiyebilirsiniz. Tabii ekonomik olarak zorlayacaktır sizi ama yine de dikkat edin. Yani kendinizi çok fazla aç bırakmayın. Bazen insan unutuyor bile. Tek başınasınız ve normalde aileniz sizi yemeğe çağırıyor veya bir şeye çağırıyor. Burada öyle bir şey olmadığından dolayı unutabiliyorsunuz bile. Yani benim unuttuğum günler bile oluyordu. Akşam yemeğini kaçırmıştım, hiç unutmuştum mesela bir ara. Yani böyle şeyler yaşamak istemiyorsanız birazcık sağlığınıza dikkat edin ve yeterli besin almaya kesinlikle dikkat edin. Abi bunlar ilk başta küçük sorunlar gibi görünüyor. İleride bir bakıyorsunuz büyük bir hastalığa kapılmışsınız. Yani bu hastalık da genelde çabuk çabuk geçmiyor. Yani uzun süreli bir hastalık oluyor genelde. Özellikle reflü olabilir veya birazcık mide sorunu yaşayabilirsiniz. Bağırsak sorunu da yaşayabilirsiniz. Yani bu sorunlar genelde ortaya çıkıyor. Doğru beslenmediğiniz için veya eksik beslendiğiniz için bunlar ortaya çıkabiliyor. Böyle şeyleri yaşamak istemiyorsanız, sağlığınızın iyi olmasını istiyorsanız yeterli beslenin ve birazcık sağlıklı beslenmeye çalışın. Ve son olarak sosyal yönden şöyle bir şey değinebilirim. Abi üniversite hayatı güzel bir hayat. Yani üniversite hayatı belki de ileride hiç unutamayacağınız bir hayat. Çünkü güzel şeyler yaşıyorsunuz. Belki 4 yıl, belki 5 yıl, belki 6 yıl boyunca üniversitede kalıyorsunuz. Bu üniversite hayatı sizin için bir şey ifade etmeli. Bundan dolayı sizin üniversite hayatınızı iyi geçirmeniz gerekiyor. Yani diyeceğim şu ki, gerekirse kulüplere katılın, gerekirse seyahatte bulunun, gerekirse şehir dışındaki etkinliklere katılın, gerekirse farklı üniversitelere gezmeye gidin veya arkadaşlarınızla buluşup bir yerlerde ekstra bir şeyler yapabilirsiniz. Yani bir sürü şey var. Yani sayamayacağım bir sürü şey var. Erasmus var, bir sürü şey var. Bu yüzden sizin bunları yaparken anın tadını çıkarmanız gerekiyor. Kendinizi çok fazla şartlamayın. Kendinizi odaya kapatmayın. Yani bazıları geliyor 12-13 saat günde uyuyor. Abi buna gerek yok.
Yani gerçekten gerek yok. O üniversite hayatını yaşamak istiyorsan bir şeylerde aktif olman gerekiyor ve anın tadını çıkarman gerekiyor. Bu anın tadını da uyuyarak geçirmeyin. Yani çok kişi uyumayı çok seviyor ama üniversitede bence gerek yok buna. Yani belli bir saatin üzerinde uyumayın. Yani 8 saat senin için yeterli, gidip 12-13 saat uyumanın ne mantığı var? Birazcık üniversite hayatınıza dikkat edin ve anın tadını çıkarmaya bakın. Çünkü bugünler bir daha geri gelmeyecek. Bunu siz de biliyorsunuz. Şimdi video bayağı uzadı. Biraz kısaca akademik yönden de biraz değineceğim ve videoyu kapatacağım. Neyse, akademik yönden neler yapabiliriz veya neler yaparsak daha iyi olur. Başlayalım. Not ortalamasına önem verin. Nasıl yani? Not ortalamanızı düşük tutmamaya çalışın. Çünkü ileride işinize yarayacak. Kesinlikle işinize yarayacak. Ben üniversiteye ilk gittiğimde diyordum ki abi çok işime yaramayacak veya çok ekstra bir ortalama yapmama gerek yok falan diyordum. Ama halbuki okul ortalaman olunca çoğu şeye katılabiliyorsun veya çoğu şeyde önde olabiliyorsun. Bu önde olduğumuz şeyler neler olabilir? Mesela Erasmus'a giderken çok önemli. Yüksek lisans yaparken çok önemli. Sonra staj yaparken sizin okul ortalamanıza bakabiliyorlar. Okul ne kadar kaliteli olursa olsun okul ortalama iyi değilse genelde sizi staja bile almıyorlar. Yani bir sürü şeyde size imkan tanıyor. Yani şöyle söyleyeyim, akademik yönden de ilerlemek isterseniz mesela bir hoca olmak istiyorsunuz, bir üniversite hocası, araştırma görevlisi olmak istiyorsunuz. Bunda okul ortalaması çok önemli. Bu yüzden okul ortalamanızın yüksek olması gerekiyor. Ve ilk yıl salmayın. İlk yıl kesinlikle salmayın. İlk yıl genelde daha kolay oluyor. Yani 4 yılın en kolay yılı birinci yıl oluyor. Ama zor alıştığınız için en zor yıllardan biriymiş gibi geçiyor sizin için. Ama en kolay dersleri olan birinci yıl oluyor genelde. Basit ve temel dersler oluyor ilk yılda. Bundan dolayı sizin ilk yıl birazcık ortalama kasmanız gerekiyor. Gerekirse düzenli çalışın. Abi düzenli çalışın. Sizi tutacak bir şey yok ki sonuçta. Düzenli çalışmazsanız bu dersler birikiyor. Gerçekten çok birikiyor. Mesela gidiyorsunuz derse, hoca 2 saat sohbet ediyormuş gibi konuşuyor. Halbuki dersi işliyor. Yani 200 sayfa ilerlemiş. Yani böyle konuların birikmesine izin vermeyin. Birazcık düzenli çalışın. Gerekirse günde 1-2 saat çalışmaya başlayın. Zaten yeterli olur. Ama ilk başlarda çok salmayın. Tabii çok fazla kendinizi sık boğaz da yapmayın. Ama her türlü düzenli olarak çalışmaya çalışın. Çünkü ortalama gerekli. Gerçekten gerekli diyorum. Altını çizerek söylüyorum. Ortalama gerçekten çok önemli. Bence işe yarayacaktır ileride sizin için. Mesela bir iş başvurusunda bulununca bile buna bakabiliyorlar. Gerçekten. Veya staj başvurusunda bulununca buna bakıyorlar. Veya burs başvurularında bak bunu unutmuşum. Burs başvurularında çok önemli. Mesela senin ÖSYM sıralaman iyi değil ama okul ortalaman çok iyi. Diyelim ki 3.80 yaptın. Abi üstün başarı bursu var. Git başvur. Kesinlikle çıkıyor. Yani öyle şeyler var. Yani o yüzden okul ortalamasıyla güzel burslar kazanabilirsiniz. Bunu istiyorsanız okul ortalamanızı yüksek tutun. Üniversite birazcık daha ciddi bir ortam. Yani hocalarla çok fazla iletişim kuramıyorsunuz. Genelde hocalarla pek samimi olamıyorsunuz. Bundan dolayı hocalar sizinle iletişimi e-mail üzerinden yapıyor. Bu yüzden okulun verdiği e-mail, mesela okul kendi eklentisine eklediği bir e-mail veriyor size. Bu e-maili kesinlikle kullanın ve arada bakın. Yani çok fazla sık sık bakın hatta. Hocalar sizlerle buradan iletişime geçiyor genelde. Ödevleri buradan veriyorlar veya dersi gelip gelmeyeceğini falan buradan haber veriyorlar. Bu yüzden e-maillerinize sık sık bakın. Bu da önemli bence. Sonra zamanınızı iyi yönetin. Abi çok planlı ve düzenli olmaya çalışın. Çünkü üniversite hayatı Hızlı geçecek. Gerçekten hızlı geçecek. Bir bakacaksınız 4 yıl bitmiş. Yani bu 4 yıl boyunca ekstra şeyler yapmak istiyorsanız planlı ve düzenli olun. Zamanınızı iyi yönetin. Mesela neye ne kadar vakit ayıracağınızı belirleyin. Mesela günlük 2 saat ders çalışıyorsun, tamam. Gezmeye de 2 saat ayırdın diyelim. Veya ekstra bir şeyler, hobiye de 2 saat ayır. O şekilde bir plan program yapabilirsiniz. Hayatınızı ne kadar planlarsanız o kadar önde olursunuz. Çünkü plan program olmadan bir şeylerde başarı elde etmek genelde zor oluyor. Bu yüzden biraz daha başarılı olmak istiyorsanız plan ve program kurun. Yani zaten birazcık daha hayatınızın güzel geçmesini istiyorsanız ve birazcık daha bir şeylere geç kalmak istemiyorsanız zamanınızı iyi yönetin. Planınızı, programınızı iyi yapın. Zaten üniversite derslerinde de zaten aşırı zorlanmazsınız. Eğer günlük olarak çalışırsanız ve plan programınızı iyi yaparsanız hem gezersiniz, hem kültürlenirsiniz, hem farklı kulüplerde, etkinliklerde katılabilirsiniz veya etkinlik sağladığınız farklı şeyler olabilir. Bu şeyleri birlikte yapmak için plan programın iyi olması lazım. Yani derslere çok değindik. Derslere düzenli olarak çalışın. Abi her zaman diyorum, düzenli olarak çalışmak en iyisidir. Her şeyi biriktirip son gün çalışabileceğiniz dersler değil bunlar. Zor dersler oluyor genelde üniversite dersleri. Bu yüzden biriktirmeden birazcık düzenli olarak çalışın. Gerekirse birazcık gezmekten feragat edin ama dersinizi iyi çalışın. Çünkü ders çalışmak önemli abi. Ders çalışmazsan bu sefer vize sınavlarına kötü gelir. Vize sınavları kötü geldi mi finaller de kötü gelir. Finallerde düzeltirim diyorsun ama finaller daha zor oluyor. Abi gerçekten finaller daha çok konu birikiyor ve daha zor oluyor. Hocalar da daha çok zorluyor. O yüzden vizelerden yüksek almaya çalışın ve birazcık düzenli çalışın. Düzenli çalışmazsanız ne oluyor biliyor musunuz? Zaten 7. 8. haftada vizeler oluyor. Vizelere iyi hazırlanmazsa bu sefer finalde ondan 6-7 hafta sonra oluyor. Bu sefer her şey üst üste birikiyor ve hiçbir şey yapamıyorsun. Bunun önüne geçmek istiyorsan düzenli çalışman gerekiyor. O yüzden düzenli çalış. En iyisi, en mantıklısı düzenli çalışıp her şeyi bir arada götürmek ve zamanını iyi yönetmek aslında. Her şey zamanını iyi yönetmekten geçiyor aslında. Yani üniversitede çok fazla imkan var. Bunları değerlendirmek size kalmış. Yani bir sürü imkan var abi. Gidiyorsun kulüplerde öyle bir imkanlar var ki bakıyorsun kulüp seni götürüyor yurt dışında bir etkinliğe katılıyor gönüllü olarak. Ya böyle bir şey, böyle bir fırsat varken, böyle fırsatlar varken bunları değerlendirmemek sizin suçunuz olur. Böyle imkanlar bir daha elinize gelmeyebilir. Üniversitede bir sürü imkan var. Yani sizin bilmediğiniz belki de bir sürü imkan vardır. Erasmus var abi. Ne bileyim kulüplerle ilgili öyle şeyler var ki yani çok şaşıracağınız şeyler var. Geleceğe dair iş bulma konusunda bile yardımcı olabilecek bir sürü şeyleri var. Bunlara yönelik biraz daha araştırma yapıp üniversitenin tüm imkanlarından yararlanmaya çalışın açıkçası. Çünkü o üniversiteye gittiyseniz onun hakkını verin ve bütün imkanlarından yararlanmaya çalışın. Ya kütüphanesinden yararlanın, ne bileyim hocalarından yararlanın. Hocalarla birlikte bir şeylere katılmaya çalışın. Hocaların düzenlediği şeylere gidebilirsiniz. Kulüplerin düzenlediği şeylere gidebilirsiniz. Tabii ki bunlar yararlı olan şeyler için diyorum. İmkanları elinizden geldiğince birazcık değerlendirmeye çalışın. Özellikle Erasmus konusu. Abi Erasmus çok güzel bir fırsat. Çünkü sizi yurt dışına çıkarıyor ve devlet destekli oluyor. Devlet destekli olunca da sizin çok fazla harcamanız olmuyor. O yüzden Erasmus kesinlikle yapmanızı öneririm. Çünkü yurt dışına çıkmak için en iyi fırsatlardan biri Erasmus bence. Bunu da değerlendirmesi size kalmış. Ve son olarak şöyle bir şey değinmek istiyorum. Üniversiteye gittiniz. Tamam, üniversite iyi, hoş. Geziyorsunuz veya derslerinizi çalışıyorsunuz veya hobi edindiniz.
Ama yine de iş kaygınız olacak. Bu iş kaygınızın olmasını istemiyorsanız işinizle, mesleğinizle ilgili ekstra sertifikalı eğitimler alın veya ekstra sizi geliştirebilecek şeylere katılın. Stajlar yapın. Ekstra olarak gidip en iyi yerde staj yapmak için onlara başvuru yapın. Bir sürü kişiye mesaj atın mesela. Onlardan yardım isteyin. Nasıl gelişebilirim veya neler yapabilirim diye gelişim için kendinize bir fırsat oluşturun. Çünkü geleceğe yönelik bir gelişim yapmanız gerekiyor. Bu gelişimi yapanlar genelde üniversitede kendi bölümündeki kişilerin bayağı önüne geçmiş oluyor. Siz de o arkadaşlarınızın önüne geçip iş fırsatı yakalamak istiyorsanız kendinizi geleceğe yönelik eğitin. Özellikle bölümünüzle ilgili sertifikalı eğitimler almanızı kesinlikle öneririm. Ekstra olarak yabancı dil öğrenebilirsiniz. İleride belki de yurt dışında çalışma fırsatınız olacak veya uluslararası çalışma fırsatınız olacak. Almanca olabilir, İngilizce olabilir. Özellikle İngilizce kesinlikle gerekiyor. Almanca da olabilir, Fransızca da olabilir. Bu üç dilden ne kadarını öğrenirseniz sizin için o kadar faydalı. Yani gerçekten işinize yarayacak şeyler bunlar. Üniversite boyunca yapmazsanız bu sefer aile evine döndüğünüzde artık sizden bir şeyler bekledikleri için bunları yapma fırsatınız olmayabilir. Ekstra hayallerinizin peşinde koşacak bir zamanınız olmayabilir. Bundan dolayı bunları zamanı varken yapmaya çalışın. Kendinizi geleceğe yönelik geliştirin. İş fırsatı da bulursunuz. Çok rahat bir gelecek de kendinize sağlarsınız. Bundan dolayı birazcık geleceğe yönelik kendinizi geliştirmeye bakın. Yani üniversite yönelik hem sosyal yönden hem akademik yönden bir şeylere değindim. Kendi tecrübelerimi paylaştım. Umarım işinize yarar. Üniversiteye yeni gidecek arkadaşlarımıza da hayırlı olsun diyorum. Umarım istediğiniz gibi bir üniversite hayatınız olur. Neyse bu videonun da sonuna geldik. Bana destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Genelde abone olmayan kullanıcılar benim videolarımı izliyor. Siz de onlardansanız abone olursanız çok mutlu olurum. Hayatta size başarılar diliyorum. Bol şans.